Gel bakayım geçiler senin mi? Urfa Suruç Pazarı'ndayız değerli dostlar. Suruç Pazarı'nda epey gezdik. İşte 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane geçi var. Ne istiyorsun 18'ine? Bak bir sürü değil mi İbrahim? İbrahim'i tanıştırayım arkadaşlar. İbrahim bir kendini tanıt.
Merhaba.
Halep keçisi ne demek İbrahim?
Halep keçisi süt ırkı bir keçidir yani. Çok güzel bir kalitesidir. Kalitesi on numara. Bizim Urfa'da tutulan
Keçi alırken arkadaşlar neye dikkat etsinler? Hem İbrahim'i tanıştırayım arkadaşlar.
abi
İbrahim Urfa Suruç'ta keçi ticareti yapıyoruz.
memeye dikkat etsin.
Tabii hobi olarak yapıyor değil mi İbrahim?
Meme he.
Gerçek meslek ne?
Doğru biz hayvancılık yapıyoruz abi. Keçi al, he, keçi alıp satıyoruz.
Hep hayvancılık. İyi bir geçinin özelliği ne İbrahim? Neye göre ya? Ha, burun mu olması lazım illaki?
İyi bir koltuk meme. Abi burun da şart. Kulak uzun olması gerekiyordu. Bir de meme koltuk olması gerekiyor.
Koltuk meme olacak, kulak uzun olacak, biraz da burun olacak.
He. Kulak uzun olacak.
Az da sağ olursa o geçinin eti de varsa güç yetmez mi diyor.
He.
İnek gibi gider.
Yeter. İnek gibi gider aynen. Ha bu keçiler mesela 10 numara keçiler.
He.
Sahibi Hüseyin Deniz'dir.
Evet, şimdi gelelim. Deniz Deniz mi?
Hüseyin Deniz ha.
Hüseyin Deniz. Sahibi geçen sahibi.
Hüseyin Hüseyin Deniz. Hüseyin nasılsın? Burada 18 tane geçi görüyorum Hüseyin.
İyidir sağ olasın.
Şöyle bir dalayım abi. 18 tane keçi arkadaşlar. 18 tane safkan Halep keçi ama hiç bakılmamış. Keçiler çok zayıf. Tabi sezon itibariyle öyle. Şu ikisini saymıyorum. Bunlar kırık. Oğlak erkek mi dişi mi Hüseyin?
Oğlak dişi ufaklık bu erkek.
He. Şöyle
Onlar Halep sınıfına girmiyor.
değil mi? O evet. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar.
E Yılmaz böyle
Hüseyin. Ee, evet Hüseyin maşallah. Evet Hüseyin. Ne istiyorsun Hüseyin bu keçiye?
Ha, bu 2500'e olur.
İnşallah. He.
Göz rengi, burun, kulak, re- keçinin rengi her taraftan. Memesi süper.
2500 lira bir keçi. Bir bırak da bir yürüsün bir bakak şöyle. Gel buraya gel. Keçi zayıf arkadaşlar ama eee mevsim itibariyle normal yani. Bu mevsimde pek ot mot artık bakılması lazım ama.
Yalnız arkadaşlara tavsiyem Halep'le Şami'yi karıştırmasınlar.
Hüseyin. Nasıl Halep hangisi Şami hangisi? Hüseyin burada.
Şu an bu keçilerin hepsi Halep'tir, Şami değildir. Bunların hiçbiri Şami değil. Bazı arkadaşlar şöyle keçi, bunu da bir tek göster.
Heh.
Şöyle Halep ya da Şami diyorlar. Bunun ne Halep'le ne Şami'yle bir alakası var.
Bunlar. He, aldanmasınlar değil mi?
Bunu ayırt edebilsinler yani.
Bunlar kırık keçiler.
Kır keçiler bunlar bir işe yaramaz.
Kırık yani he. Melez. Peki eee, Hüseyin.
Bunlar sadece et içindir.
Burada 18 tane keçi var.
Evet.
Eee, bu 18 keçiye ne istiyorsun Hüseyin?
Bunlar e, içinde o şu iki taneyi çıkarırız.
O iki kırıklar çıkacak.
He, onlar çıkacak.
Onlar yok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 keçi.
Ha şuradan itibaren. Şöyle.
Evet Hüseyin. 2, 4, 6, 8, 10, 12 mi? 12 tane.
2, 4, 6, 8, 10, 11.
Peki Hüseyin önce şu fiyat almadan önce şunu söyleyeyim.
Evet.
Ee, çabuk satılıyor mu bu hayvanlar? Örnek veriyorum. Bu pazar satamadın.
Ee,
Yarın satacaksın. Yarın ne zaman gider ya? Satılır mı bunlar?
bunu, bunlar bizim burada sat.
Bugün kaç tane keçi sattın?
Bugün satamadık. Bugün bizim hayvan pazarı durgun.
Daha hiç satış olmadı.
He, bugün satışımız olmadı ama e, normalde bu keçiler her zaman para yapar.
Ee,
Bunların kısır hali de para yapıyor. Doğ- doğurduğu zaman hem süt verimi hem oğlak verimi her taraftan çok güzel hayvanlar.
yani bu ama bugün satış yapamadın. Ben şimdi senin telefon numaranı alacağım Hüseyin. Videomuzu izleyen arkadaşlar olursa, bu keçileri almak isteyen olursa, eğer bozulmamışsa bu takım, eee, dediğim gibi buna müşteri olacağız.
Evet. Evet.
Sen bize 10'un 1, 10 artı 1, 11 keçiye bir rakam söyle hadi bakalım.
4000 liraya sayarız üst üste çiftini.
Ee, yani 22 bin liraya şu hayvanların hepsine sahip olabilirler arkadaşlar.
Tanesi 2000 liraya gelir. Evet. Şöyle.
Sizin adınıza pazarlığı yaptık arkadaşlar. Ama çok yok 22 bin liraya civarında. Tabii bu güncel fiyat ee, bir ay sonra her şey değişebilir tabii değil mi?
Tabii ya. Bu, mesela bunlar e, meme indirdikten sonra tanesini 3000 liraya biz burada rahat satıyoruz. Ben geçen sene burada çiftini 8000 liraya yine keçi sattım.
Tabii. Çiftini 8 bine de sattın.
He.
Yanına oğlağı alırsa memeyi indirirse olabiliyor diyorsun yani.
Yani. Yani şu bu keçi meme indirirse burada 3500 liraya rahat satılır.
Hüseyin sürekli yapıyor mu bu işi?
Ben sürekli bu işi yapıyorum.
Alıyorum satıyorsun. He.
Evet.
Halep ırkı mı yoksa kırık da alıyor mu?
Ben kırığı bunlar yanıma es, e, köyden gelenler hani komisyonluk amaçla satmak için ben onların alışverişini dahil yapmıyorum.
Komisyonu ben ilk kez burada duydum. O ne böyle Hüseyin?
Ya e, hani en azından mesela şöyle bir şey onun da açıklamasını yapalım. Bu adam köyden getirmiş. Olabilir ki diyelim çalmış bu hayvanı. Burada sen birisine sattığın zaman eğer bu mal çalıntı çıkarsa direkt gelir esnaf, esnafı yakalar alan kişi. Ama bir köylüden aldın adam çıktı gitti. Sen nereden tanıyacaksın adamı?
Değil mi?
Yani.
Kefil olmuş oluyorsun.
He, bu hayvan rahatsızlığı varsa adam gelir, direkt gelir beni bulur. Sahibine gitmez.
Komisyon almıyor. Ya çok cüzi bir miktar.
He. Ha 25 lira hayvan başı.
20, 25 lira hayvan başı satış komisyonu var. Alandan da satandan mı yoksa?
Yok tek taraflı yani.
Anladım.
Ha.
Şimdi Hüseyin eee, burada 10 artı 1 var. Üst üste 2000 liraya veririm dedi arkadaşlar. İbrahim.
Evet, işte
Keçiler çok kaliteli ama bunlar biraz meme indirse az da canlansa 3'ten aşağı gitmez mi diyor.
Evet rahat gider. Rahat 3000 liradan tanesi gider.
Çok güzel sallı keçiler gerçekten ama bir tek zayıflar biraz.
Hepsi boylu, hepsi temiz.
Bak çok zayıflar bak.
Ya zayıflık sıkıntı değil. O biraz bakım gördü mü hayvanlar.
Önemli olan hayvanın ırk temizliği.
Peki e, Hüseyin bugün satamadın ama bu yaz boyu kaç tane Halep keçisi sattın aşağı yukarı?
Valla çok sattık ya.
Bir sayı söyle bize.
Valla sayı tahmin edemiyorum yani. Biz
En çok hangi bölgeden alıyorlar?
Val- en çok Ur en çok Urfa'da satılıyor.
Urfalılar mı alıyor yoksa Hataylılar mı alıyor? Kendi kendinize dışarıya pek daha zayıf.
Evet. Yani satılıyor nadiren. E, Urfa'da daha çok.
Üç gençten üç tane dışarı gidiyor bence. Aynen.
Sen kaç tane sattın İbrahim bu sene, bu yıl?
Bu sene böyle değil. 300 aşağı yukarı 300 falan sattık biz.
Aşağı yukarı bir rakam söyle. 300 tane keçi sattın aşağı.
He. He.
En çok hangi bölge alıyor keçi İbrahim?
En çok Urfa bölgesi arıyor.
He? Urfa bölgesi.
He.
Niye Urfa'nın talep daha fazla?
Seviyorlar Harap kısmı.
He, doğru, doğru.
Eskiden Karahan'da şimdi Urfa olmuş.
Değerli dostlar, çok kıymetli arkadaşlar. 7. dakikayı bitirdik. Hüseyin de İbrahim de bizi kırmadı. İkisine de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hepinize selamlar arkadaşlar.